Merhaba sevgili seyirciler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler, iyi akşamlar diliyorum hangi vakitteyseniz. Ee, öncelikle e, yeni yılınız, yeni yılımız hepimize hayırlı uğurlu olsun. Kazasız, belasız, depremsiz, Covid on dokuzsuz, koronasız, hastalıksız bir yıl diliyorum e, bütün dünyaya arkadaşlar. Bu videomda sizlere Zyxel marka repeater kurulumu nasıl yapılır sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar, bir işi yaparken önce o işin biraz matematiğini, e, sistemini e, anlamamız lazım arkadaşlar. Eğer matematiğini, sistemini anladığımız zaman konuya daha fazla hakim oluruz ve dolayısıyla o işten daha fazla verim alırız arkadaşlar. Şimdi elimdeki Zyxel repeater, e, ben buna taşıyıcı diyorum arkadaşlar. Şimdi bir de router vardır arkadaşlar. Ee, yine aynı e, görevi görür hemen hemen. Modemimiz bu odadadır arkadaşlar. Ee, oturduğumuz evin, dairemizin diğer odalarında çekmez. Ee, router kurulur ve router'u köprü olarak kullanıyoruz. Ben de bu e, ürünü, bu cihaz arkadaşlar, repeater'ı e, taşıyıcı olarak e, görüyorum. Çünkü e, router arkadaşlar, router her neyse, e, bazı arkadaşlar diğer videolarımdan yani bu router, router işte e, Türkçe mi tartışıyorlar. Neyse arkadaşlar, uzatmayalım. Router arkadaşlar dediğim gibi köprü görevi görüyor. Üzerine basıp diğer tarafa geçiyoruz. E, repeater ise bana göre e, yapılan sistemi biraz inceledim arkadaşlar. Taşıyıcı olarak e, görüyorum ben. Bunu birazdan kurulumunu yaptığımız zaman sizlere anlatacağım arkadaşlar. Şimdi modemimiz burada arkadaşlar. Yaklaştıralım. Modemimizin ismi arkadaşlar Sanat Uyduculuk. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bağlı. Ee, şimdi isterseniz diğer odamıza geçelim. İnternetimizin zayıf olduğu bölgeye geçelim. Sizlere anlatmaya çalışalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, evimizin diğer odası. Diyelim ki ne? Burada internetimiz şu anda görmüş olduğunuz gibi zayıf çekiyor arkadaşlar. Ee, şimdi şu cihazımızı öncelikle prizimize takalım arkadaşlar. Ve telefonumuzdan cihazımızın açılmasını bekleyelim. Bunu e, cep telefonundan anlatacağım arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Bilgisayardan da olur, cep telefonundan da olur. Ama cep telefonu herkeste olduğu için her evde artık beş altı tane cep telefonu var. E, artık çocuklarımız da bildiğiniz gibi e, pandemiden dolayı, uzaktan eğitimden dolayı artık e, hani derler ya, körün istediği bir göz, Allah verdi iki göz. Zaten cep telefonu almaya bizleri zorluyorlardı. Yaşları on iki, on üç, on dört olduktan sonra arkadaşlar bilgisayarla da yapabiliriz, telefonla da yapabiliriz. Cihazımız açılmış mı bir bakalım arkadaşlar. Şuradan bekleyelim. Birazdan cihazımızın ismini göreceğiz arkadaşlar. Eğer videomu izlemeden önce bu işlemleri yaptıysanız arkadaşlar, telefonunuzun Wi-Fi bölümünde Zyxel cihazınızın repeater ismini herhangi yaptığınız bir işlemden dolayı göremiyorsanız, şimdi birazdan sizlere onu da anlatacağım arkadaşlar. İsmini göremiyorsanız arkadaşlar, şurada bir tane tuş var arkadaşlar. Baktığınız zaman üç tane simge var. Kilitlenme tuşu, e, V P S tuşu arkadaşlar. Bunun daha kısa yolu var fakat ben bir türlü e, anlayamadım arkadaşlar. Yapamadım da diyebilirsiniz artık neyse. V P S tuşuna basıyoruz. Modemimizin de V P S tuşuna bastığımız zaman iki cihaz birbirine kilitleniyor ve e, kuruluma gerek kalmadan bağlanıyor güya. Ama ben bir türlü arkadaşlar e, beceremedim. Defalarca denememe rağmen. Şimdi Zyxel'i gördünüz arkadaşlar, çıktı. Eğer dediğim gibi Zyxel ismini bir türlü göremiyorsanız arkadaşlar, ee, bazı işlemler yapmış olabilirsiniz. İsmi gittikten sonra arkadaşlar şu orta tuşuna, zaten bir tane tuş var. üç simge varmış gibi ama şurada kafacıklar var arkadaşlar. üç tane insan sayısı, yani burada kaç kişinin bağlandığını artık nasıl gösteriyorsa arkadaşlar. Şurada sinyal gücümüz var. Şurada da dediğim gibi V P S tuşu, kilitlenme tuşu var. Modemimizi, e, modemimizde kilitlenme tuşu.
Şu tuşa on on beş saniye basılı tuttuğunuz zaman şuralarda mavi, sarı bir beyaz ışık yanıp söndükten sonra bırakın zyxel e, amblemini görürsünüz arkadaşlar. Şimdi e, uzatıyorum. Neden uzatıyorum? Çünkü bu da bir sorun arkadaşlar. Ki illa bu sorundan da karşılaştığınız olacak. Şimdi Zyxel'imizi tıkladık arkadaşlar. Bizden parola istiyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sıfırdır arkadaşlar. Orijinal fabrika şifresi. Bağlan dediğimiz zaman şimdi zyxel repeater'ımıza bağlandık arkadaşlar. Şuradan hemen geri çıkalım. Arama tuşuna gelelim. Arama bölümüne arkadaşlar yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta iki arkadaşlar. Şimdi değişik bir marka almış olabilirsiniz. Sistem aynıdır arkadaşlar. bir nokta iki, bir nokta bir, bir nokta sıfır, sıfır nokta bir bu gibi e, şeyler var arkadaşlar. Şurayı git dediğimiz zaman bizi repeater'ımızın arayüzüne yönlendiriyor. Mümkün olduğunca görüntü kalitesini biraz alırsak arkadaşlar şuraya admin yazıyoruz. Şifremiz ise bir, iki, üç, dört. Oturum açıyoruz arkadaşlar. Şimdi önümüze böyle bir menü geliyor. Şunu biraz daha görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şimdi şurada görmüş olduğunuz gibi sanat uyduculuk yazıyor. Okunuyor inşallah. Evet arkadaşlar, sanat uyduculuk yazıyor. Şurada parmağımızla bir nokta koyduk arkadaşlar. Ekranımızı tekrar da şöyle biraz şey yapalım. Şuradan next diyoruz arkadaşlar. Tekrardan e, bize şimdi de key soruyor arkadaşlar. Yani anahtar. Yani şifremizi soruyor. Nedir bu şifre? Sizin repeater'ımızın bağlanacağı ana modem arkadaşlar. Yani kullanmış olduğunuz az önceki görmüş olduğum modemin şifresi arkadaşlar. Şuraya şifremizi hemen yazalım. Benim şifrem biraz uzun. yirmi dört. Şuradan şifremizi yazdık arkadaşlar. Doğru yazdık. Şuradan git diyelim. Hatta şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Şuradan biraz telefondan gösteriyorum arkadaşlar. Bilgisayardan daha rahat olurdu aslında ama e, telefonla e, web arayüzü, e, masaüstü menüsü farklıdır arkadaşlar. Mobil e, versiyonu farklıdır. Şuradan next diyoruz. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi işte şifreniz kaydediliyor. Lütfen iki dakika bekleyin vesaire falan arkadaşlar. Burada bekleyeceğiz arkadaşlar.
Eğer şöyle biraz daha görüntüyü, ışık sorunumuz var arkadaşlar. Mikrofonumuz arızalandı. Şu anda telefonumuzun dahili mikrofonuyla e, sesimi sizlere duyurmaya çalışıyorum. Ses kalitesinin düşük olduğunun farkındayım arkadaşlar. Görüntü kalitesinin de e, profesyonel olmadığını biliyorum. İnşallah desteklerinizle e, abone olarak, videolarımızı beğenerek, paylaşarak sizlere daha kaliteli ekipmanlarla, daha kaliteli yayınlar, e, faydalı programlar, e, videolar sunmaya inşallah hizmet vermeye devam edeceğiz. Burada biraz bekliyoruz. Videoyu kesmek arkadaşlar huyum değildir kesinlikle. Ee, ben tamamıyla şeffaf, böyle tek parça bir video olmasını istiyorum. O anda e, sorun olduğu zaman olsun e, ki siz de hemen anında o sorunun ne olduğunu anlayın arkadaşlar. Şuradan next diyoruz tekrardan. Şuradan Apply diye bir simge var arkadaşlar. Anlamı kaydet, kabul et, e, onayla. Şuradan onaylıyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi sistem yeniden başlatılıyor. Lütfen bekleyin. Repeater'ımızdan söz ediyor arkadaşlar. Şimdi cihazımız birazdan şu mavi göstergenin dolmasıyla birlikte dediğim anda cihazımız görmüş olduğunuz gibi kapandı. Tekrardan açılıyor arkadaşlar. Zaten burada birazdan cihazımız tamamıyla açılacak. Şimdi videoma başlarken arkadaşlar, router'un bir köprü, repeater'ın ise bir taşıyıcı e, olduğunu söylemiştim. Şurada zaten e, kurulum tamamlandı. Cihaz adı sanat uyduculuk. Benim şeyimden bahsediyor arkadaşlar. Şuradan biraz büyütelim. Sanat uyduculuk modemimizin Wi-Fi ismi arkadaşlar. Alttaki de şifresi arkadaşlar. Şimdi şuradan kurulum bitti arkadaşlar. Şuradan şuradan çıkış yapıyoruz.
Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra sizlere şöyle bir e, kafanız karışabilir. Benim Zyxel marka e, repeater'ım nerede? Hani e, hani taşıyıcı demiştim ya arkadaşlar. Şimdi router olduğu zaman hem modemimizin orijinal Wi-Fi ismi çıkar telefonumuzda, hem de arkadaşlar e, kurmuş olduğumuz router'dan e, ikinci bir seçenek çıkar arkadaşlar. Şimdi buradaki mesele taşıyıcı dediğim için bu Zyxel marka cihazımız tamamıyla modemimizin ismini almış oldu arkadaşlar. Şimdi şuradan şurayı unut diyelim arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu şifre az önceki girmiş olduğum şifre arkadaşlar. Şuradan hemen şuradan parolayı göster diyelim. Yanlış girmeyelim. Evet. I P adresi alınıyor. Bakın sinyal gücü yükseldi arkadaşlar ama Wi-Fi şifremizin e, düzeltiyorum, Wi-Fi adımız değişmedi. Sanat uyduculuk olarak, olarak kaldı arkadaşlar. Şimdi e, buna taşıyıcı demiştim. Router'a köprü demiştim arkadaşlar. Buradaki bunun yaptığı görev oradan gelen sinyali diyelim arkadaşlar. Buraya kadar geliyor. Buradan ötesini alıyor ve transfer ediyor. Bilmem anlatabildim mi arkadaşlar. Şimdi bunu şimdi şuradan yanlış mı yazdım bilmiyorum. Tekrardan şuraya şifremizi tekrardan girelim. Şimdi sizlere bir konudan daha bahsedeceğim arkadaşlar. Repeater'ımızı ben şu anda en uç noktaya aldım. Sinyalin zayıf olduğu bölgeye. Tabi sizler ne yapacaksınız arkadaşlar? Sizler ne yapacaksınız? Bu bölge e, diğer bölgemiz arkadaşlar. Modemimizin olduğu bölüm ise diğer uç arkadaşlar. Zaten burada zayıf çekiyor. Eğer burada zaten e, repeater'ımızın iyi çektiğini e, varsayacak olursak zaten telefonlarımızda e, net bir sinyal alabilirdi. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Repeater'ımızı bu diğer ucumuz, modemimizin olduğu yer diğer ucumuz. Evet, şu prizi gösterelim arkadaşlar. Bu priz az önceki videomuza ilk başladığımız yerle arkadaşlar, videomuzu devam ettirdiğimiz yerin tam ortası. Şimdi buraya kadar sinyalimiz Hala zayıf arkadaşlar. Şimdi biraz e, düzeldi arkadaşlar. Şimdi burada iyi çekiyor. Yani demek istediğim repeater'ımızı tam ortak bir yer arkadaşlar. E, artık e, e, modemimizi görme e, sinyalin düştüğü son noktasına aldığımız zaman tam ortak bir noktada tamamıyla çeker arkadaşlar. Birazdan e, dediğim gibi ismi değişmeyecektir arkadaşlar. Yani e, telefonunuzun Wi-Fi bölümüne girdiğiniz zaman e, Zyxel adında bir veya aldığınız e, repeater markası neyse arkadaşlar ikinci bir Wi-Fi ağı göremeyeceksiniz. Yine eski isminizle devam edeceksiniz. Eski modeminizin ismiyle devam edeceksiniz. Bu da kafanızı kesinlikle karıştırmasın arkadaşlar. Cihaz tamamıyla otomatik olarak modemimizin ismini almış oluyor. Bunun nedeni nedir arkadaşlar? Odalardan odaya geçiş yaptığımız zaman e, bu tarafa geçtiğimiz zaman sinyal güçlü olduğu zaman telefon diğer modeme otomatik olarak, diğer tarafa geçtiğimiz zaman diğer modeme otomatik olarak geçiş yapmamasını engellemek içindir. Tek bir cihaza e, bağlı kalmak içindir arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada diğer odaya bir geçelim arkadaşlar. Şuradan unut diyelim. Şuradan tekrardan şifremizi girelim arkadaşlar. Şimdi bununla sorunlar, şu şekilde sorunlar da yaşayacaksınız. Ee, nasıl bir sorun? Ben yirmi dört şuradan bağlan diyelim arkadaşlar. Burada ne gibi sorunlar yaşayacaksınız arkadaşlar? Ee, çakışma diyelim. I P T V e, düzeltiyorum. I P e, çakışması diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu da sonuç itibariyle şu anda sinyalimiz e, biraz daha güzel arkadaşlar. Kamerayı bana alırsanız e, şimdi arkadaşlar burada bunlar nedir arkadaşlar? Bunlar birazcık daha e, idare yöntemidir arkadaşlar. Ama e, bir şeyden verim almak en güzel arkadaşlar ham maddesidir. E, temelidir arkadaşlar. Yani modemden verim aldığınız kadar gerek router olsun gerek repeater olsun arkadaşlar. Bunlar kesinlikle sizi yüzde yüz e, tatmin etmez arkadaşlar. Ama dediğim gibi e, biraz daha e, işte faydası olur. Biraz daha işimizi görür arkadaşlar. Ama dediğim gibi yüzde yüz verim almak E, modemden doğrudan araya hiçbir aracı, hiçbir e, simsar koymadan diyelim, e, köprü vesaire taşıyıcı koymadan en güzeli modemden gelen sinyaldir arkadaşlar. Bilmem anlatabildim mi? Ben sizlere repeater'ın repeater'ımızı modemimizde nasıl eşleştirilir ee, öz, e, videosunu çektim arkadaşlar. Anlatmaya çalıştım. Sisteminiz çalışır çalışmaz ki az önce gördüğünüz e, bağlantıda biraz zorlandı. Bu da dediğim gibi sonuçta arada bir parça var arkadaşlar. E, bunlar teknolojinin e, yoksa yani şunu yapacaklarını arkadaşlar modemlerimizin <clears throat> biraz daha, ki bu da e, bilinçli olarak yapılıyor. Paylaşımlar az olsun diye arkadaşlar. Bilinçli olarak yapılıyor. Yoksa bunu e, yapan teknoloji Zyxel'in modemlerini biliyoruz arkadaşlar. Eğer Zyxel marka, bu Zyxel'le ilgili değil arkadaşlar. Bütün markalarla ilgili olabilir. Zyxel eğer bu cihazı, bu teknolojiyi yapabiliyorsa Huawei olabilir, Mi olabilir arkadaşlar, e, T P-Link olabilir vesaire vesaire, modemlerini de biraz daha sinyal seviyesini güçlendirebilirler. Bilmem anlatabildim mi? Yeni yılınız tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, bildirimlerinizi açarsanız arkadaşlar yüklediğimiz her videodan anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yeni yılınız hayırlı uğurlu olsun.